Değerli izleyenler, kısa bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz ve şu an ben açıkçası çok mutlu ve heyecanlıyım. Çünkü stüdyomda çok kıymetli bir konuğum var. Devlet tiyatrosu sanatçısı, kıymetli oyuncu. Sizler kendisini tabii ki televizyonlardan da tanıyorsunuz, ekranlardan tanıyorsunuz. Kıymetli oyuncu Koray Karaca bizlerle. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, çok iyiyim, sağ olun.
Şeref verdiniz Hayat Sevgi'yle Güzel programımıza.
Harika, çok güzel bir program. Çok güzel ağırlandım. Programa başlamadan önce öncelikle ben bütün ekip arkadaşlarınıza teşekkür ediyorum burada.
Bizler sizlere çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten turneler hala devam ederken çok da yoğun ve bizlere de vakit ayırdınız. Ama ben şunun sözünü sizden rica ediyorum. Turneleriniz biraz daha bittikten sonra o tempo biraz hafifleyince tekrar bir araya gelelim lütfen. Sanatı daha detaylı konuşalım istiyorum efendim.
Söz, her zaman.
<laughs> Ne kadar güzel. O zaman bugün aslında biz ne konuşacağız efendim? Çok önemli bir oyunu konuşacağız. Şeydeki Şey oyunundan bahsedelim. Tabii ki geleneksel Türk tiyatrosunun vazgeçilmezidir aslında meddah. Meddahla günümüz stand-up anlayışını aslında bir araya getiriyorsunuz. Ve izleyenlerle, kıymetli seyircilerle buluşturuyorsunuz. Biraz oyundan bahsedelim mi? Ne dersiniz?
Şimdi ondan bahsetmeden önce Devlet Tiyatrosu'nda 9. sezon devam eden Eyvah Nadir'den biraz bahsedelim.
Tabii.
<clears throat> Çünkü onun çıkış noktası odur.
Tabii.
9 yıllık bir tecrübe edindim Eyvah Nadir sayesinde. Tek kişilik interaktif bir oyun. Meddah, geleneksel klasik bir meddah oyunuydu. Ama onu biraz daha gençlere, daha geniş kitlelere ulaştırmak için kostümler, aksesuarlar, teknikten faydalandık, sinevizyon kullanıyoruz. Biraz modernize ettik, günümüze yaklaştırdık. Hatta seyirci ve eleştirmenler de çağdaş meddah, modern meddah diye bahsediyor.
Evet.
Çok da hoşuma gitti bu. Oradan edinilmiş bir antrenmanla, bir tecrübeyle 9 yıl sonra çok uzun zamandır tek kişilik bir şey yapayım, bir stand-up konum projem vardı benim.
Hı.
Onu hayata geçirdim. Onu oyunlaştırayım dedim. Dolayısıyla hem yarı stand-up, yarı dramatik bir şey olarak şeydeki şey ortaya çıktı.
Aslında bir nadir komedi de diyorsunuz değil mi şeydeki şey için?
Alt başlık. Evet.
Çünkü dev kadrolu aslında tek kişilik bir oyun.
Evet.
<laughs> Ve farklı karakterlerde görüyoruz sizi oyunda.
Çok fazla.
Ben sevgili yönetmenimden rica edeceğim aslında. Çok kısa bir VTR'miz var. Ekranlara getirebilirsek oyunla ilgili çok da güzel olacaktır.
Kıymetli dostlara selam olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu kadar yorularsın, bu kadar milleti mutlu edersin da. Peki karşılığını alır mısın vardı?
Daha gönderirim. EFT yapar. İban'ına atar. O ona dese ki seni daha iyi görebilmek için. O da ona dese ki sen senin burnun neden bu kadar büyük? O da ona dese ki sen daha iyi koklayabilmek için. Ham demiş yemiş bitmiş gibi.
Gözlerim görmüyor, kulaklarım az duyuyor. Emme yavrum, yaş ne olursa olsun kadın kısmısında bazı şeyler de ölmüyor.
Yani kazan kazan üzerine bir ilişki kurdu. Win-win. Ama hayatım ben üstüme düşeni yapıyorum, sen yapmıyorsun. Tek kulak ritim. Piyanonun başına geçiyorsun, hoca böyle dın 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 yapıyor. Sen de bunu söz veriyorsun, kulağınla duy, ağzınla veriyorsun.
Aa!
Biz aynı okullara gittik. Herkes bizi birbirimize çok yakıştırırdı.
Evet. Aslında değerli izleyenler de ekranlarında şu an izliyorlar. Hayatın içinden ilginç hikayeler aslında eğlendirirken de bir yandan düşündürüyor oyun. Değil mi?
Tiyatronun amacı odur zaten.
Değil mi?
Yani tiyatronun amacı, biz dolayısıyla geleneksel meddahtan günümüz komedi anlayışını daha ulaşılabilir kıldık. Çok fazla tip var. Bu tiplerin yanında bir anlatıcı var.
Hı hı.
İşte söylemek istediğimizi anlatıcıya söyletiyoruz. Artı bir de Koray var. <laughs> Yani o Koray olduğu zaman interaktif seyirciyle gerçekten Koray olarak buluşuyorum.
Hmm.
Orada bir aktör olarak oyunun içinde herhangi bir sorun, bir sıkıntı veya seyircimizden bir tepki, öksürme, su içme geldiği zaman hemen orada bir iletişim kuruyoruz. Oralar çok daha keyifli oluyor. Çünkü nereye gideceğini hiçbirimiz bilmiyoruz.
Çok daha keyifli oluyordur. Tabii ki. Aslında yazan, yöneten, oynayan değil mi? Hepsi sizin ellerinizden çıkıyor. Gerçekten çok kıymetli ve çok keyifli. Eyvah Nadir'de 34 karakter, Şeydeki Şey oyununuzda da 21 karakter var.
Evet.
Biraz karakterleri böyle açalım mı? Ne dersiniz?
Şimdi aslında iki oyunun çıkış noktası da öz saygısını yitirmeden alın teriyle yaşamını sürdürmeye çalışan bir birey hikayesi. Nadir, Eyvah Nadir'deki düsturumuz erdemli insan olma sanatı diyorum, ben adlandırıyorum bunu. Şeydeki şeydeki hikayemiz de bir aktörün hikayesi. Yani ülkemizde aktör olmanın, oyuncu olmanın sıkıntıları, güzel yanları ve farklı çevrelerde nasıl karşılık bulduğunu işliyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla bu tipler biz Nadir'i görmüyoruz. Nadir'in etrafındakileri oynuyorum ben.
Hı hı.
O yüzden de uçsuz bucaksız yani ev sahibi var, işte kayınpederi var, sevdiği kız var, patron var, yönetmen var, yapımcı var. Yani sektörün defolarını aslında işledim şeydeki şeyde.
Hı hı.
Sektörün içinden izleyen insanlar diyor ki evet ya tam bizim.
Kendilerini de buluyorlar aslında değil mi?
Herkes buluyor ve aslında sadece sektör değil. Bir oyunculuk mesleğinden yola çıkarak aslında her meslekte başımıza gelebilecek doğruluktan, dürüstlükten sapmayan insanların maalesef başına gelen <laughs> çok fazla şey geliyor.
Evet.
Onların hepsini tek tek işledim.
Tabii ki sizlerle bu keyifli sohbeti ilerleyen günlerde de ben devam etmek istiyorum efendim ama şu an Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan AK Parti grup toplantısında konuşuyor. Şimdi ekranlarınıza getireceğiz efendim.